Bulgaristan'da kar yağışı nedeniyle 10 ilde sarı kod uyarı verildi. Bulgaristan Meteoroloji ve Hidroloji Enstitüsü yarın için yoğun kar yağışı nedeniyle sarı kod uyarısı yaptı. Uyarı, özellikle güneybatı bölgelerinde etkili olacak olan olumsuz hava koşullarını kapsıyor. Sarı kod uyarısı yapılan iller Haskovo, Plovdiv, Pazarcık, Kırcaali, Smolyan, Blagoevgrad, Sofya bölgesi, Sofya şehir merkezi, Kyustendil ve Pernik olarak açıklandı. Yoğun kar yağışı ve çığ riski, yeni kar yağışlarının yer yer 10 ila 20 santimetre kalınlığa ulaşması bekleniyor. Dağlık bölgelerde ise tipi, kar sürüklenmesi ve çığ tehlikesi olabileceği bildirildi. Soğuk hava devam edecek. Meteoroloji uzmanları hava sıcaklıklarının hafta sonu boyunca düşmeye devam edeceğini belirtti. Pazar günü sıcaklıkların -1 ile 4 derece arasında değişmesi bekleniyor. Sofya'da sıcaklık yaklaşık 1 derece, Plovdiv'de 2 derece, Varna'da ise 4 derece civarında olacak. Gece boyunca özellikle Güney Bulgaristan, Ön Balkanlar ve Ludogorye bölgelerinde kar yağışı etkili olacak. Rodop Dağları'nın güney yamaçlarında ise yoğun kar nedeniyle yeni bir kar örtüsünün oluşacağı tahmin ediliyor.